Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Ben ayrıyeten işlediğim modelimi kenara aldım. Şöyle ipimi de kenara alarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz canlar. Evet arkadaşlar, şöyle şu kadar bir zincir çektim. Üstüne alıyoruz. Kenar kısmını işliyoruz. Bu arada çoluk çocuk sesi geliyor sokaktan. Yapacak bir şey yok. Evet canlar, gördüğünüz gibi kenar kısmını işledim. Üstüne aldım. İki tane atladık arkadaşlar. 2 zincir, 1 2 atladık. 1 1 2 zincir üstüne aldık. Aynı yere battık. Üstüne aldık. Hiç zincir çekmeden iki tane atladık. Şöyle bakın, 1 2 üstüne aldık. Şöyle yine şöyle üstüne aldık. İki tane atladık zincirimizi. Şöyle 1 2 üstüne aldık. Aynı yere battık canlar. Üstüne aldık. İki tane atladık zincirimizi. Bakın şöyle 1 2 zincir, aynı yere battık. Üstüne aldık. İki tane atladık. 1 2 üstüne aldık. Böyle başa kadar devam ediyoruz canlar. 1 2 üstüne aldık. Üstüne aldık. Aynen şöyle 1 2 üstüne aldık. Şimdi kenar kısmını işliyoruz. 1 2 2 tane trabzanımızı işledik. Geri döndük. Evet canlar, devam ediyoruz.
Bir zincir, iki tane trabzan üstüne aldık. Bakın şöyle şuradan battık. 1 2 1 2 zincir, aynı yere battık. Ben video çekmeden önce sessizdi. Ben video çekmeye başlıyorum. Sokak bu hale geliyor arkadaşlar. Sanki bilirlermiş gibi. Aynı şekil başa kadar böyle devam ediyoruz canlar. Bakın bir zincir üstüne aldık. Aynı yere battık. Üstüne aldık. Bakın şöyle şuradan battık. Üstüne aldık. Şöyle battık. Üstüne aldık. 1 2 şöyle 1 2 zincir üstüne aldık. Üstüne aldık. Aynı. Evet arkadaşlar, şöyle bir sırasına gittik. Şimdi diğer ikinci rengimizi katıyoruz. Şöyle kenar kısmını işliyoruz. 2 3. Evet arkadaşlar, bakın üstüne aldım. Şimdi 1 2 aynı yere battık. Üstüne aldım. Şöyle battım. 1 2 üstüne aldım. Şöyle battım. Üstüne aldım. Bakın şöyle şuraya battım. 1 2 üstüne aldım. Şöyle battım. Üstüne aldım. 1 2 Üstüne aldım. 1 2. Üstüne aldım. Üstüne aldım. Şöyle 1 2. Üstüne aldım. Şöyle bakın. Üstüne aldım. 1 2. Üstüne aldım. Kenar kısma geldik. 2. Geri döndük. Bakın modelim böyle. Bir zincir. Üstüne aldık. Bakın şöyle şuradan battık. 1 2 1 2. Üstüne aldık. Şöyle bakın. Üstüne aldık. Gene aynı yere. Aynı yer değil, pardon. Üstüne aldık. 1 2 1 2. Üstüne aldık. Bakın üstüne aldık. Şu kenarı şöyle üstüne aldık. İkinci kenar üstüne aldık. İçine balık sırtı işliyoruz. 1 2 1 2. Üstüne aldık. Şöyle bakın arkadaşlar, harika bir model. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ördükçe öresim geldi. Devam ediyoruz. 2 Evet arkadaşlar, şöyle bakın, çok güzel bir model. Ben bayıldım. Bundan neler yapabiliriz? Yelek yapabiliriz. Battaniye yapabiliriz. Süeter yapabiliriz. Şal, bluz. Her şey olur yani. Gayet güzel, hoş bir model arkadaşlar. Tek renkte yapabilirsiniz. Çift renkte yapabilirsiniz. Ben çift renk yaptım. Herkesin isteğine bağlı. Dediğim gibi beğenerek, keyifle ördüm yani. Üstüne aldım. 1 2 3. Geri döndük. Arka kısmı böyle. Evet canlar. Şöyle sarı ipimizi de anlatayım. Bir daha sizler için hazırladığım modelimi göstereceğim canlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane battık. İki zincir aynı yere battık. Üstüne aldık. Battık. 1 2 üstüne aldık. Üstüne aldık. 1 2 üstüne aldık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle iki renkli modelim harika bir model oldu. Şöyle kenara alalım. Gördüğünüz gibi ben sizler için hazırladığım modelimi çıkarttım. Bu ince ipten işledim arkadaşlar bu modelimi. Bu modelim de biraz kalın, orta bir şöyle göstereyim ipi. Yani gayet güzel, hoş bir ipim şöyle. Gayet güzel, hoş bir model arkadaşlar. Örmek isteyen arkadaşlarım videolarımı izleyerek bakıp izleyebilirler. Gayet açıklamalı, net olarak anlatmışımdır.
Evet canlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle göstereyim. Ön kısmı böyle arkadaşlar. Arka kısmı böyle. Bakın. Evet arkadaşlar, beğenileriniz, yorumlarınız benim için, bizler için çok önemli, çok değerli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.